Mobeselerde bir şey yok. Yaşar olay yerindeki mobeselerin bulunduğu direklere birilerini çıkartmış. Bakım yapıyoruz diye kameranın camlarını boyatmış.
E bıraktırmak için neyi bekliyoruz abi?
Bu Yaşar'la amcanın yapmadığı anlamına gelmez. Gelsin biri kefil olsun.
Hızır amcamı söylüyorsan gelmez. Biliyorsun abi.
Hızır'ı beklemiyorum.
Ekrem'i mi bekliyorsun?
Ekrem'in geleceğini zaten biliyorum.
Nevzat abi açık konuşur musun?
Ekrem'i kimin karşılayacağını bilmiyorum. Her kim Ekrem'e kafa tutarsa Ekrem'in adamı odur. Yani aradığımız adamların en azından biri. Başın sağ olsun Servet Usta.
Devletimiz sağ olsun Nevzat Bey. Biliyorsunuz eşimin öldürülmesinin ardında Teoman vardı.
Teoman öldü ya Servet abi.
Evet. Hak ettiği cezayı gördü. İlyas sağ olsun.
Alparslan bana İlyas'ın bir alakası yok demişti.
Alparslan demesi gerekeni demiştir Nevzat Bey. Ben de demem gerekeni diyecek olursam bu Zeki cezasını ne zaman çekecek?
Allah aşkına ne zekisi Servet abi.
Yapan Zeki ama buradan araması hiç zekice değil Alparslan. O yüzden sizden adalet talep ediyorum.
Servet sen ciddi misin?
Çok ciddiyim.
Adalet devletten mi talep edilirmiş?
Kimden talep edilirmiş Hurşit?
Gücümüz kuvvetimiz mi yoktur ki devlet itle köpekle uğraşsın? Size düşmanlarınız yeter.
Bombanın mekanizması nereden çalıştırıldı bilmiyoruz. Tespit edemedik.
Ben ettim diyorum Nevzat Bey.
Servet abi, bunları Hızır amcamla konuşman lazım. Nevzat Bey'le değil.
Alparslan, ben şurada devletten bir şey talep ettim.
Bu devlet de bir gün benden yapılması imkansız bir şey talep eder elbet. O zaman cevabım belli.
Devlet senden bir şey talep edecek, sen yapmayacaksın. Sen hangi devlette büyüdün?
Seninle konuşan yok kardeşim. Seninle konuşan yok. Seçkin, beni galeriye götür.
Ben devletten bir şey istemeye alışkın değilim ama Nevzat Bey. Bunu atın içeri de. Bana zarardır. Hatta herkese zarardır. Seçkin bekle beni.
Az önce Servet'in bahsettiği adam Zeki. Ekrem görüşmeleri onun üstünden yapıyordur. Amcana söyle.
Bize küs olduğunu sanıyordum Nevzat abi.
Küs değilim. Destek olmuyorum sadece. Az önce sana verdiğim bilgi de destek amaçlı değildi. Nihayetinde kadınlar ve çocuklar hedef alındı. Yoksa sizin mafya geleceğiniz için bir destek değil.
Mafyanın geleceği mi olur Nevzat abi?
Hı. Bunu bütün ailene anlat. Bana değil.